Selamlar millet, ben Burki. Metin iki Marmara'nın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bu bölümümüzde Goblin etkinliği gelmiş fakat biz Goblin etkinliğine biraz gecikmeli katılıyoruz. Son altı günü kalmış. Hidra yapacağız. Hidra'nın boşluklarında da elimizden geldiğince kardeşim yürütmeye çalışacağız. Goblin eventine de katılacağız. Ödüller de bayağı güzel ama ve lakin şu an ödüller açık değil. Diğer karakterlerimde ben birkaç şey yapıp ödülleri açmıştım, en azından birazını açmıştım. Anahtarları falan alıp turları geçmeyi e, düşünüyorum. dokuz tane ödül toplamalısın diyor mesela burada. Bir ilk etapta sadece küçük yerleri açıp bütün turları geçerek anahtarları almayı hedefliyorum arkadaşlar. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Yani hepsini açmak yerine önce anahtar toplayıp sonra açabilirsiniz. Bu bölümümüze özel uzun zamandır yapmadığımız simya basımını gerçekleştireceğiz. dört tane efsanevi gren aldım. Bu arada Marmara'da Hidra sandığından tutun her şeye zam gelmiş. Baya baya şu an e, grenalardır, safirlerdir altmış M'den bir wonlara kadar fışkırmış. Marmara'nın piyasası bayağı bir yükselmiş. Şöyle ilkini atalım. Umarım uğurlu gelir. Şöyle attık, yandı. İkinciyi attık, o da yandı. Üçüncü bir tane geçirebildik. Sanırsam zarar. Bayağı zarar. Bayağı değil de. Yine bir zararımız var ama az zararımız var. E P absorberi gelmiş. Çok önemli değil. Bunlar fiyatları ucuz oluyor zaten. Yine basarız bunu da ama bildiğim kadarıyla zarar. Normalde oraya on won vermiştik. Bu muhtemelen sekiz won falan ediyor. Bir iki won zararımız var. Neyse, let's go arkadaşlar. O zaman bir Hidra'ya geçelim. Hidra kesmeye başladım. Hidra aralarında da elimden geldiğince Goblin eventine gireceğim. Goblin eventinin detaylarını da sizlere gö- söyleyeceğim. Efendim uzun süredir girmediğimi söylemiştim ama uzun süredir girmeden önce de son kez bir Hidra yapmıştım birkaç tur. Toplamda burada on iki adet Hidra var. Bu da yaklaşık dört won'a tekabül ediyor. Buradan bir tane metal çıkartırsak muhtemelen bütün fiyatı çıkartmış oluruz. Yani bütün bu masrafı çıkartmış oluruz. Bu gördüğünüz tip altı Az-, Azrail'i de kasacağım abi. Yerden buldum, açtım, tip altı çıktı. Çok güzel duruyor. Günü de bayağı iyi bu arada. on iki günlük falan. Bunu da bu şekilde tutuyorum. Gayet güzel yani, bayağı egzotik bir pet. on iki adet Hidra sandığımız var. Envanterimin dağınıklığının kusuruna bakmayın. Şöyle açalım. Lütfen bir tane bir tane şey istiyoruz. Anladın sen. Bir tane metal. Bir tane be. Bir metal. Hadi be oğlum. Kötü ruh alırız ama bir metal. Bir metal ver. Ya şu Hidra sandığından metal alana herhalde görmedim. on iki sandıktan hiç metal alamadık. Totalde dört won zararımız var. Hiç sorun değil. Ben bunları zaten zevkine açmıştım. Arada bir zevk, zevkine de bir şeyler yapmak gerekiyor. Bunları da atalım. Hadi gelin o zaman para kasmaya hızlıca başlayalım. Goblin için ben zaten gizemli bilet vesaire de çıkartmıştım. Hem para kasacağız hem Goblin'e katılacağız. Her şeyi yapacağız. Bu video dolu dolu geçecek. Evet efendim, Hidra'ya geldik. Şimdi Hidra'mızı sizlerle birlikte mağlup edeceğiz. Tabi bayağı bir tur Hidra dönmeyi planlıyorum. İlk turumuzu birlikte girelim. Umarım çok fazla bir şekilde Hidra sandığı düşürebiliriz. Nazar tılsımını indiremiyorum Nesne Market'ten. Umarım keseriz. Gerçekten indiremedim. Bir tane en azından yaşam markası basayım bari.
Kesebilir miyim bilmiyorum. Yaşam... Hey hey hey. Nazar tılsımsız dalıyoruz abi. Nazar tılsımı yok. Biraz sıkıntı bir durumdayız. Normalde nazar tılsımı olsa hasarımız yüzde otuz daha fazla olacaktı. Durun bakalım. Bu yazımız da bayağı düşük şu an. Kafalardan anlayacağız. Şöyle bir bakalım. Oo, biraz sorun gibi. Okey, saldırı markası basarım ben de. Belki bu biraz olsun kurtarır. yüzde bir ile falan keseriz diye öngörüyorum şu an. Ya can yenileme işte. yirmi beş milyon kaldı. Ha gayret oğlum, bunu kesmemiz lazım. Haydi bakalım Isyantus. İşimiz yaşamaya başarırsın Isyantus. Haydi. yüzde otuzu gördük. Can yenilemezse biraz da kritik atarsak dedim ama o kritiği de atamıyoruz. yüzde on can yenileme. Güzel, tamam, neyse yani. Ama nazar bayağı etki ediyor. Kestik mi kestik. Nazarı da indiremiyorum. Bunu indireceğim indireceğim. Klienti kapatmam gerekiyor. Aklınızda bulunsun böyle durumlarda. Şöyle şunları çıkartalım. Eldivenim yok. Şöyle tıklattım. Zihin taşlarımı aldım. Değdi mi bakalım. bir, iki. Sadece iki tane çıkartabilmişiz. Ben bol bol Hidra gireyim. Şu markamız bitene kadar en azından Hidra gireyim. Daha sonrasında tekrardan buluşalım. Evet efendim, iki küre artı işte marka falan derken bayağı bir fazla Hidra girdik. Şöyle sizlere de göstereyim. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk yedi, kırk sekiz adet ortalama Hidra kasmışız. Bu da tanesini otuz iki M'den satarsak kırk sekiz adet çarpı otuz ikiden on beş won para yapıyor. Tertemiz para kasmışız bu arada. Bunları pazarımıza koyacağız ama dolu dolu bir pazar açmak istediğimi sizlere söylemiştim. Haydi gelin bir de Nemer'e girelim. Nemer'den de şöyle zaten bir, bir buçuk won para gelecektir. Böylelikle daha fazla da para elde etmiş olacağız. Hızlıca Nemere'ye geçelim. Efendim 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 Nemere'nin son katına gelmiş bulunmaktayız. Birlikte sütunu keseceğiz. Ardından gideceğiz. Bir de Nemere'yi devireceğiz. Şöyle sütunumuza şak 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 vuruyoruz bakalım. Kaç kaç vuruyoruz? Bayağı da iyi vuruyoruz. Vurduğumuzu göremiyoruz. Performans krem bize performansını göstermeye şöyle yöneldi. Hızlıca otomatik avda sütuna vurmak yerine slotlara vuruyor. Çok da önemli değil. Şimdi birazdan Nemere'yi doğramaya geçeceğiz. Nemere'den döner yapmayı hedefliyorum. Şöyle bakalım hızlıca bizi götür kardeşim. Gidelim. Evet, Nemere'mizi de hızlıca çekelim. Bu arada tip altı Azrail'imin görünüşü şaka mı? Kesinlikle şaka değil. Bu spesyal ürünü de belki birine çekilişle hediye de edebiliriz. Ayrıca Discord adresimizde bir çekiliş mevcut. sekiz kişiye üç gün Vayne, üç gün Otav hediye ediyoruz arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Toplam sekiz kişiye üç gün Vayne, üç gün Otoav hediye edeceğim. Bu yüzden Discord adresimize, Discord adresimize gelerek yeni çekilişimize katılabilirsiniz. bir değil, iki değil, toplamda beş tane bal da değil. Toplam sekiz adet Vayne hediye ediyoruz. Discord adresimize katılmayı o yüzden unutmayın. Lan bu Burki gerçek hayatta ne yapıyor? Dorseci mi lan bu? Diye düşünüyorsanız, gerçek hayatta ne bok yediğimi merak ediyorsanız isterseniz Barbunya I R L kanalına da abone olabilirsiniz. Barbunya I R L kanalında benim gerçek hayata dair yaptığım şeyleri gösteriyorum ve birçok çimene bastığım videoları bu kanalda izleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Geleceğin YouTuber'ı doğuyor kardeşim. Sadece oyunla değil, kendimizi in real life'da da güzel yerlere getireceğimizi öngörüyorum. Nemeremizde devirdik. Şöyle bakalım kaç tane çıkmış, kaç tane çıkmış. Şöyle böyle ninjamız bir sen git bakayım bir karakterde kendine gel, bir dinlen. Poke topuna gir. Tık, poke topu. Tık. Valla tam dedim oldu ha. Küçük performans Pokemon'umuzu yolladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz adet Nemere sandığı çıkartmışız. Zihin taşları artık üst üste geliyor. Yeni güncellemenin nasibini biz de yiyoruz. Ma- ama maalesef ay ışıkları hala içinden çıkanlar satılmıyor. Olsun. Poke topumuzdan petimizi de yolladığımıza göre aşağı inebiliriz. Yavaş yavaş diğer farmlarımıza geçelim. Pazarımızı kurdum. Şöyle bakarsanız Hidra sandıklarıdır, ejderha yardım beceri kitapları, ölümcül plakalar, buz tılsımı, miste ejderha granasından çok zarar ettik. Ama genel olarak tüm pazarı kurdum. Sadece Nemere sandıklarını koyamıyorum çünkü yang sınırını aşıyoruz. Bu sandıklar satılıp bunları won'a çevirdiğimizde Nemere sandıklarını da buraya ekleyeceğim. Dolu dolu bir pazar açtık abi. Şöyle tık açalım pazarımızda yavaş yavaş satılmaya başlasın. Bayağı bir otuz dörtlük zırh aldım geldim. Bir de yanına abonos küpeleri de eksik etmedim. Bayağı bir hem bayağı bir otuz dörtlük zırhımız yok da bayağı bir abonos küpemiz var. Değerli taş parçaları bayağı ateş pahası olmuş. Ben şu abonos küpelerin hepsini artı dörde basacağım. Zırhlarımı artı dörde basacağım. Daha sonrasında değerli taş parçalarını harcayacağım. Elimizde biraz vardı. Onları da eklediğimizde yeterli olacağını öngörüyorum. Zaten abonos küpeler birer tane yiyor. Sadece zırhlar ikişer tane yiyor. Bakalım buradan kar elde edebileceğiz mi? Abonos küpeleri ortalama beş yüz K, zırhlara da ortalama üç yüz dört yüz K verdim. Değerli taş parçasının da tanesine sekiz yüz K vererek ortalama kırk tane aldım. Şöyle artı beşe basmaya başladık. Daha henüz yanan olmadı. Bir tane yandı. Der der, der demez. Şöyle bu da artı beşmiş. Bir tane daha yandı. Özellikle ninja zırhları şu an çok para ediyor. Bayağı bir fazla geçti. Şöyle karınca aslanlara da zırhlarımızı da ben hızlandırmış bir şekilde basayım. Toplamda beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on sekiz tane itemimiz artı beşe geçti. Şimdi bunları artı altıya basacağım. Artı yediye basacağım. sekiz ve dokuzda tekrardan görüşelim. Umarım sekiz ve dokuza basabilecek kadar item çıkartırız. İki tane zırhımız var. Önce bunları bir dokuza deneyelim. Şöyle ilkini attık, sekiz olmadı. İkinciyi atıyorum. İkinci sekiz oldu. Haydi dokuz geliyor mu? Tık.
Evet, bir tane ölümcül plaka zırh dokuz aldık abi. Şimdi de aşağıda olay çıkmış. Şimdi de abonos küpelerimizi deniyoruz. Şöyle ilk abonos küpemizi attık. Bir tane sekiz aldık. Çok güzel. Bir tane daha aldık. Çok güzel. Bir tane daha aldık. Harika. Bir tane daha aldık. Bu ne oluyor? Bir tane yandı. Bu da yanar gibi. Yandı. dört tane deneme hakkımız var. Şöyle ilkine attım. Yandı. Attım. Geçti. Çok güzel. Bir tane dokuz aldık. Attım. Geçti. Çok güzel. İkinci dokuz. Bu da geç be. Ah be. Geçseydi güzel olurdu. üç tane otuz dörtlük aldık. Şöyle bunları ikisini beş efsun yaparız. Bunu da boş bir yerde satarız. Bu herhalde bir elli M falan ediyor. Bunlar da beş efsun yapabilirsek birer won eder. Buradan totalde iki buçuk won kazandık. Harcadığımız para da ortalama bir won. Aslında çok kazık. bir buçuk won falan bilmiyorum. İyi ya, iyi, yine kârdayız yani ama bayağı harcamışız. Hazine avı etkinliği gelmişti. Biz de hazine avı etkinliğine elimizden geldiğince katılmaya başlayacağız. Sizlere şöyle göstereyim. Ee, şu an elimde yetmiş yedi adet bilet var ama açmadığım sandıklar da var. Geçenki hazine avına nazaran bu seferki hazine avı biraz sıkıntı. Bunlar sanırsam geçenki hazine avında beşer tane veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yanlışım varsa beni düzeltebilirsiniz. Bunlar beşer tane veriyordu. Yine aynı şekilde bunlar da beşer. Çoğu şey beşer taneydi. Şimdi birer taneye düşürmüşler. Şu herhalde bir birer tane falandı. Bunların hepsini birer taneye düşürmüşler. Hatta şu daha da fazla veriyordu diye hatırlıyorum. Bir de efendim artık e, tur çevirmelerini doksan doblon karşılığında yapmışlar. Bizim şu an dört doblonumuz var. Sizlerle birlikte nasıl oynandığını göstereceğim. Şimdi önce bunu bir sıfırlayalım. Burası tamamen gözükmesin. Sizde bu şekilde gözükecek. Ardından bu gibi sandıklardan çıkarttığınız ki bunlar çok ucuz zaten, yirmi M falan. Hazine biletleri var. Buna tıklıyorsunuz. Hazine av-, avına gitmek istiyorum diyorsunuz. Grupta seyahat edemezsin diyor. Hazine adasına gitmek istiyorum diyorsunuz ve gidiyorsunuz. Gittikten sonra efendim burada bir tane e, goblinimiz var. Buna bir tane hız veriyorsunuz yardım etmekten. Ardından sen de kimsin? Yeterince kutsanmışsın. Yok pardon. Koşalım diyorsunuz. Hız vermezseniz bayağı vaktinizi kaybedersiniz. Bilginiz olsun. Böyle hızlı hızlı koşuyor. Bundan sonrası zaten belli. Şunları da arkaya koyalım. Bundan sonra Goblin bu şekilde ilerliyor abi. İlk önce buradaki devasa define sandığına gidecek. Devasa define sandığına giderken beta map'teki slotlar çıkıyor. Bunları öldürüyorsunuz. Yani Goblin'e bir nebze olsun yardımcı oluyorsunuz. Bu şekilde devam ettiriyorsunuz. Goblin'inizin canı var. Aklınızda bulunsun. Ve bu slotlar Goblin'e zehir atabiliyor. Canını bayağı azaltabiliyor ama öldürmüyorlar. Ama bire kadar düşürüyorlar. Bilginiz olsun. Şöyle mesela yine geldiler. yetmişinci seviye simya seti olan bir karakter bile çok rahat bir şekilde bu etkinliğe katılabilir. Bu etkinlik bizlere neler veriyor? Gelin size birlikte bakalım. Yani şu an tur ödüllerini göstereceğim ama şunları bir keseyim. Birinci turdan bize üç kor Draconis, ikinci turdan kritik delici, üçüncü turdan on beş kor, dördüncü turdan Goblin anahtar kutusu veya ejderha ku-, kutsaması çıkabiliyor. Bu arada buldu.
Beşinci turdan Antika Yakut veya yirmi tane Kor Deomanis. Yani Antika Yakut haricinde diğerleri de çıkabilir tabi. Burada çok önemli değil. Bu ilk alanlar için önemliydi. Bir tane canavar avcısı veya binicilik tesadüfi verebiliyor. Bu canavar avcısının ticareti yok ama canavar avcısı yani on üç won falan ediyor. Şöyle bakalım, burası da yine antik ejderha elması cart cürt veriyor. Yine ateş ankası ganimet veriyor. otuz günlük aklınızda bulunsun. Bunu alıp sürgün mağarasına vesaire karakterlerinizi geceleri bırakabilirsiniz. Yine beyaz ejderha özütü veriyor onuncu turda da. Tabii altıncı tura kadar da, yani yedinci tura kadar da yapıp yine bırakabilirsiniz veya dokuzuncu tura kadar, ama yapmışken onuncu turda yapmanızı öneriyorum ben. Şöyle hazine bulundu dedi mesela, sekiz defa yaptık abi. yüz yirmi sekiz tane doblonumuz var. Bir turdan şu an açtık. Buradaki önemli husus, önceden otuz doblondu. Şu an doksan doblon olduğu için çok fazla yapan kişi göremiyorum ben de. Buradaki önemli husus, bunu fark ettiyseniz ilk çevirişte hiç anahtar istemiyor. Çevirdiniz, bir tane mesela bana anahtar verdi. Daha sonrasında buradan sıfırlıyorum. Böylelikle ne oluyor? Tekrar doksan doblon karşılığında burayı çevirebileceğim. Benim dört tane anahtarım oldu. Turları da açmak için bir, bir tur toplamak için dokuz tane ödül diyor mesela. dokuz, on sekiz. Hepsinden dokuz dokuz istiyor. Demek ki bu ne demek oluyor? dokuz çarpı dokuzdan seksen bir adet anahtarla bütün turları açabiliyorum. Hatta doksan adet anahtarla bütün turları açabiliyorum. Onu seksen altı yapalım. seksen altı adet anahtarla turlarınızı isterseniz buradan da açabilirsiniz. Toplam sekiz tane goblin anahtarı veriyormuş. Bölü sekiz yapalım. Yani bundan on tane almamız gerekiyor. Bu da bize iki bin yedi yüz doksan epe denk geliyor. iki bin yedi yüz doksan epe hepsini açabiliyoruz. Ben şu an açmayacağım. Kendim elimle kasmaya çalışacağım tabii ki. Efendim bir Nemere daha akmaz mı ya dedim ve Nemere'nin başına tekrardan geldim. O zaman Nemere'nin en üst katında ha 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 tokatlarken tekrardan görüşürüz. Şöyle Nemere'nin başına da geldim. C birden C dörde geçelim ki daha iyi olsun. Bizim C'miz C dört, bilginiz olsun. Ha bu arada element atmaya devam ediyoruz. Artı on sekizden tutun artı yirmi dörde kadar güvenilir bir şekilde element atıyorum. Aklınızda bulunsun. Siz de eğer iteminize güvenilir bir şekilde element attırmak isterseniz Barbunya T V'ye ulaşabilirsiniz. Oyun içerisinden Lisyantus'a ulaşabilir veya şu an açıklama kısmında bulunan linkten Discord adresimize girerek genel sohbetten beni etiketleyerek yazabilirsiniz. Elementlerinizi atıyorum. Aklınızda bulunsun. Aynı zamanda Discord adresimizde birçok etkinlik yapıyoruz. Dediğim gibi çekilişler olsun, sürpriz çekilişler olsun, yardımlaşmalar olsun, birçok şey yapıyoruz. Siz de gelerek bunlardan faydalanabilirsiniz. Deşici kırk iki, Deşici altmış iki. Evet arkadaşlar. Tekrardan Nemere'mizin son katına kadar geldik. Çok da kısa bir sürede geldik. otuz dakikada Nemere'ye çıkabiliyoruz. Bir ikinci kat herkeste olduğu gibi beni de ikinci kat çok az yoruyor.
O-, onun haricinde ortalama bir oyuncudan çok çok daha hızlı bir şekilde iki karakter olduğumuz için çıkabiliyoruz. Şöyle bir önce Nemere'mizi bir çekelim kendimize doğru. Daha sonrasında itemlerimizi takalım artık. Nemere'cim seni keseceğim ama önce karakterimin yanına götürmem lazım seni. Şu arkadaşın da sana dalması lazım artık. Performans krem gelsene. Tek başıma kestim Nemere'yi, biraz vur. Çok iyi. Nemere'miz de devrildi. Çok hızlı kesiyoruz. Bakalım kaç sandık almışız? Toplam sekiz sandık, beş tane de zihin taşı parçası, bir adet de mitril aldık. Toplamda on beş, on altı, on yedi adet sandığımız oldu. Bunları da satacağız tabii ki. İkinci gündeyiz. Bugün de hidra vesaire gireceğiz. Ama düşük level karakterimizde hem E T P yapmak istiyorum hem de ork kapşonlarını toplamak istiyorum. Çünkü ork kapşonları gerçekten güzel para ediyor. Ayrıyetten tanesini otuz M'den bile artı yedi artı sekizlerini değil de artı yedilerini yirmi beş otuz M'den rahatça satabiliyoruz. O zaman gelin kurbağalarda E T P'mizi yapmaya başlayalım. Efendim geldik. Hem E T P'mizi yapacağız hem de ork kapşonu kasacağız. Bayağı burada kasanlar da var bu arada. Yani herhalde kapşon falan kasıyor. Tam anlamadım. Sizlere muhteşem Azrail'imle karşılıyorum abi. Yani Marmara'da tek tip altı Azrail. Ork kapşonu toplayacağım. Savaşçı kasları satılmıyor abi ama ork kapşonları ne hikmetse deli gibi satılıyor ya. Peynir ekmek gibi satılıyor ork kapşonları. Burası aslında güzel gibi ama şöyle bir tane çalalım. Bir tane de şeyi de açalım. Burada hem E T P'mi yapacağım hem ork kapşonu kasacağım bol bol. Kurbağa bacağı da kasacağım. Farklı boş bir C H bulayım. Otomatik avda yapayım ben bu işi. Daha rahat olur hem. Şurayı da son kez çekip otomatik avda farklı C H'de yapalım. Böyle bir envanter yapmayı planlıyorum. Envanterim yine biraz dolu ama elimden geldiğince bir envantere kadar çıkartacağım. Daha sonra bunları basarız. Bu sefer daha öncesinde dokuza denemiştik biliyorsunuz. Bu sefer dokuza denemeyeceğim. Artı yedide bırakıp pazarımıza koyacağım. Artı yedisini ben geçen otuz beş M'e satmıştım. Minimum otuz M'e satarız diye düşünüyorum. Efendim bütün ork kapşonlarımızı topladık. E T P görevimizi tamamladık. Azo otuz bir bizi selamlıyor. Şöyle ork kapşonlarımız içerisinde herhangi elementli bir kapşon maalesef yok. Ya zaten olsa şaşarım. Çok önemli değil. Bütün kapşonlarımızı artı altı seviyesine kadar getirelim. Ardından buluşup artı yediye basalım. Şimdi bütün kasklarımızı artı altı seviyesine getirdik. Bu sefer açgözlülük yapmayacağız. Artı yedide bırakıp satacağız abi. İlki yandı. Tabi geçerse. Şöyle bir tane aldık. Çok güzel. otuz beş M. otuz beş M yetmiş M oldu. Hadi bakalım. Bir tane daha. Bir tane daha. Hadi. Lan ne oluyor? E tamam. Bir, buradan bir bir won'umuz var. Güzel. Yani umarım güzel gibi. Ortalama otuz yirmi beş M falan harcadık. Kazancımız altmış M falan. Efendim tekrardan şansımızı denemeye geldik. Kaç videodur deniyoruz. Bir türlü şeytanın bacağını kıramıyoruz. Önemli mi? Çok da önemli değil. Şeftali çiçeklerimizi yaptık. Şimdi buradan bir sim suyu yapacağız dört yüz tane. Sim suyunun üzerine bir de zin suyu da mı yapsak acaba? S T R mi bassak diyorum. Sim suyundan mı devam etsek? Hadi bu seferlik bir de S T R yap- yapalım. Bakarsınız güzel bir S T R yakalarız. Şöyle iki yüz tane mavi şebnem yapabiliyorum. Direkt iki yüz yapalım mı? Bence yapalım. Tık. Hepsi bitti. Elimizde var sıfır şu an. Birlikte bakıyoruz. Tık. Aa...
Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bu bölümlük bizden bu kadar olsun. Siz de dilerseniz bu yamada gelen güncellemeleri merak ediyorsanız yirmi dört nokta iki güncellemesine özel bir video paylaşmıştım. Direkt sağdan tıklayarak o videoya gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Güncellemeleri okumayı unutmayın.